Aşktan yana gülmedim kara bahtım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi neler neler duydum ama sövmedim Aldım elime dünleri sensiz büyüttüm gülleri Derledim topladım düşleri unutuldum ama ölmedim Aşktan yana gülmedim kara bahtım ben ölmedim Kimse geriye dönmedi neler neler duydum ama söylemedim. Buldum elime dünleri Sensiz büyüttüm gülleri Derledim topladım düşleri Unutuldum ama ölmedim Sensiz kaçıncı mevsim Yaralı gönlüme dertsin Umutlarım yersiz Ben yanlış kadını sevdim Sensiz kaçıncı mevsim Yaralı gönlüme dertsin Umutlarım yersiz Ben yanlış kadını sevdim ben sildim ersizdim ben yan oyan yağmura Sordum ismini özledim deme özlerim bu ne halinde gibi bana gözler Ge bizim silahımızı çip çip sıkıyoruz çekmişiz takımlara kravatlar sıkıyoruz Üçlük adamları hale marka çıkıyorken Bizim gibi her seneler asmanı seçiyordu Ne için içiyoruz hiçbir şeyin tadı yok Yarayı içiyoruz ve de bununla yaşıyoruz Sokaklar illegal hiçbir suçun kaydı yok Aşktan yana gülmedim bunu yazıyor Aşktan yana...